Bak.
Aa, o da ne Yiğit elindeki?
Maymun.
Penguen. O bir penguen.
Ama benim evimizde parmağım yok.
Penguen yok mu bizim evimizde? Neden yok bizim evimizde penguen?
Var var, şaka yaptım.
Alalım penguen. Yiğit'in bir pengueni olsun mu arkadaşlar? Yiğit?
Şaka yaptım vardı.
Şaka mı yaptın?
Evet.
Var mı? Bak bu ne peki? Düt düt. Bu ne?
Hamiyen.
Ambulans mı? Bu ne? Araba. Normal bir araba bu anneciğim. Ne ambulansı? Araba geliyor. Düt düt. Düt düt. Aslan elinde ne var aslanın? Aslanın elinde de tırtıl var. Bir güzel tırtıl. Aa bak koyun da var burada. Burada çok güzel bir koyunumuz var.
Nerede kayın? Nerede?
Orada, burada da fil var. Fil sesi çıkar bakalım.
U A U A.
<laughs> Fil öyle mi ses çıkarır anneciğim? Burada ne var? Sence bu ne? Bu kimin ayak izi?
Nenem.
Senin mi ayak izin?
Gemi.
Bu bir kedinin bence ayak izi olabilir. Patileri olabilir.
Evet, kedi.
Evet, çok güzel bir kedinin patileri. Bak burada kim var?
Kemer.
Ay dede, ay dede, ay dede, evin nerede?
Yeşil.
Gökyüzünde, gökyüzünde kimin var? Gökyüzünde kimin var? Yıldızlar var. Hadi sayalım yıldızları.
Hadi sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 tane yıldızı var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10.
10. 10 tane yıldızımız var. Bak burada da gezegen var.
Gene geliyor.
Çok güzel bir gezegen.
Aa, yırtmış onu.
Kim yırtmış acaba? Hangi yaramaz yırtmış bunu?
Aşağı.
Aslan yaramazı mı yırtmış?
Evet.
Aslan neden yırtıyorsun? Biz bunlara bakıyoruz ne güzel. Peki burada ne var Yiğit? Bak burada ne oluyor?
Nerede?
Arkadaşlar burada ne oluyor sizce?
Nerede?
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor, seller akıyor.
Yağmur yağıyor.
Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Aha burada da kar tanesi var. Kar yağıyor, kar kar yağıyor, her yere kar yağıyor. Kar yağıyor, kar kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
Ağaçlar, yollar. Bakın burada da bir ağaç var. Kar yağmış, ağaç da bembeyaz olmuş, görüyor musun? Senin elinde ne var? Neden onu yiyorsun anneciğim? Yeme onu. Hadi göster bakalım. Burada da bir el var. Yiğit elini koy üstüne bakalım. Koy bakalım, bu Yiğit'in eli mi arkadaşlar? Ters koydun, diğer elini koy. Bu elini koy bakalım. Aa, bu Yiğit'in eliymiş arkadaşlar. Baksanıza Yiğit el izini bırakmış kartın üstüne. Başka ne var? Başka ne var? Tırtıl var. Tırtıllar ne yapar Yiğit'ciğim? Kelebeğe dönüşür, biliyor musun?
Hadi dönüştür bak.
Dönüştüreyim mi?
Evet.
Pır, kelebek oldu ve uçtu. Pır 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 pır. Pır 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 kanatlarıyla Yiğit'e rüzgar yapıyor. Pır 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 pır. <laughs> Başka ne var bakalım? Burada bir...
Şimdi ben
Oy, oh ferahladım bu kelebeğin kanatlarını ne kadar ferahlatıyor anneciğim. Burada ne var senin çok sevdiğin?
Çilek.
Evet, sen çok seversin çileği değil mi? Çilek var orada da.
Baba alsın mı bana çilek?
Tabii ki baban alsın sana çilek, çok mu seversin? Bu ne?
Havuçlar.
Aa, Yiğit neden uçurdun? Bak burada ne var? Burada ne var anneciğim? Hadi Yiğit'ciğim oyun oynayalım, yapma öyle. Kalbi ver bakalım, kalbi bulabilecek misin bakalım.
Ay.
Kalp Yiğit'in tam arkasında ama ben... Aa, işte buldu. İşte buldu. Hem de bir sürü kalp var. Say bakalım kalpleri. Bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
İngilizce say bakalım. İngilizce say. İngilizce say peki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8,
9, 10.
9, 10.
Evet bakalım. Aa, bak burada ne varmış? Burada da Aslan'ın kitabı varmış. Zıt kavramlar kitabımız var burada arkadaşlar. Siz zıt kavramlar nedir biliyor musun Yiğit? Uzun olan hayvanı gösterir misin burada?
Evet.
Hangi hayvan daha uzun?
Nerede, nerede, nerede?
Ver bana açayım, göster bakalım. Ah, orada neler var? Bakın bir gündüz var, bir de gece var. Kavga etmeyin ama. İkimiz de bakalım. Bak Aslan, sen de karta bak. Burada çiçek var. Arkadaşlar Yiğit'le Aslan yine kavga ediyorlar. Anneciğim, anneciğim ben de dursun, ben de dursun. Ben size göstereyim en iyisi. Burada ne var? Bu fil ağacın önünde, bu da arkasında. Aslan ama sen ne yapıyorsun? Yiyorsun kitapları. Ay penguenimize bak. Penguen. Merhaba Yiğit. Nasılsın? Benim adım Penguen. Senin adın ne?
Senin adın ne peki? Oh, penguenin arkasında da bal petekleri var. Bak bal peteklerinden çiçek yapmışlar. Ortası da kırmızı.
Hadi vurayım belki.
Burası beyaz.
Hadi vurayım.
Ne yapalım?
Vurayım.
Vuralım mı?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hadi hayır vurayım.
Oo, bakın biz nasıl ses çıkarıyoruz. Hop, Yiğit de yaptı işte. Başka göstermediğimiz kart kaldı mı sence Yiğit'ciğim? Sen arabanı da arkadaşlarına gösterdin mi?
Evet.
Gösterdin mi? Ne kadar güzel, baksana Yiğit, bak burada ne varmış.
Nerede? Nerede? Nerede?
Aa, elma varmış. Arkadaşlar Yiğit tam bir elma kurdu biliyor musunuz? Elmaları çok seviyor. Yiğit elma sever misin?
Evet.
Ye bakalım elma.
Ama bak ayamıyorum.
Alamıyor musun?
Abi versin.
Abi mi versin? Abi kim ya? Abiler Yiğit'e elma verin, tamam mı? Yiğit sizden elma bekliyor. Yiğit elmaları çok seviyor çünkü. Hart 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 yiyor. Oo, Aslan da kitabı okuyor. Bakın nasıl okuyor. Lülülülülülü. Lülülülülü. Aslan ne okuyorsun? Bize de oku bakalım. Arkadaşlarına oku bakalım. Oh, aferin size akıllı çocuklar.
Bak şimdi
Ay, Yiğit kitabı uçurdu. Aslan da ağladı kitabı uçurduğu için arkadaşlar. Aa, aa, Yiğit'ciğim. Hadi veda edelim arkadaşlarımıza. Biz elma yemeye gidiyoruz arkadaşlar.